Merhabalar, bugün fasulye çapalayacağız. Fakat fasulye çapalamadan önce bahçeye neyle çıkmanız lazım? Böyle lastik çizmelerle, çünkü neye basacağınız belli olmaz. Yılan mı çıkar, ne çıkar karşınıza. Şimdi fasulyeler yaklaşık bir çapa boyu olduktan sonra şöyle görüyorsunuz. Bunları ve hafif de kol atmaya başladıktan sonra şurada nerede? Heh, bir tane şurada kolları var, sarılıcı kollar çıkmaya başladı. İşte o zaman fasulyeleri çapalamanız gerekiyor. Çapalamanın faydası bir, etrafında yabancı ot varsa onu yoluyorsunuz, yok ediyorsunuz. Çünkü yabancı otlar toprakta kültür bitkilerinden daha fazla besin kaldırıyorlar. İkincisi, fasulyeler bu dönemde zayıftır, yüzlek köklüdür. O yüzden hiç böyle etrafında onları zedelemeden toprağı kabartıyoruz. Bunun bir amacı da şu, çapalamanın, toprağı kabartmanın bir amacı şu. Bu yavaş zaman içerisinde sulanırken toprakta bir kaymak tabakası oluşur. Kaymak tabakası da bitkinin yeterli suyu alamamasına neden olur. Toprağın içine giremediği için bir toprağı kabartıyoruz daha iyi su alsın diye. İkincisi de şimdi bu çapalamayı yaptıktan sonra yaklaşık üç dört gün, hava ne kadar sıcak olursa olsun üç dört gün sulamanıza gerek olmaz. Çünkü topraktaki su kılcal yolla yüzeye doğru gelir. Nem dengesini sağlamak için ve bitki topraktaki sudan daha iyi yararlanır. Oo, bakın benim fasulyem ne kadar güzel kol atmış, gördünüz mü? Şimdi buna benim bir de sırık dikmem lazım ki bunlar sarılsın ve büyüsünler. Unutmayın, baktıkça bağ, bakmadıkça dağ olur. İşte benim fasulye bahçem.